Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ehli beyti tayyibin tahirin ve ashabihi sadikin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel mesir. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu ve gfir lena Rabbena inneke entel azizul hakim. Lev enzelna hâzel Kur'âne alâ cebelin lera'eytehu khâşi'an mutasaddian min haşyetillah ve tilkel emthâlu nadribuhâ linnâsi leallehum yetefekkerûn. Muhterem kardeşlerim, tefsir programımıza hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler, saygılar arz ediyorum. Kalem suresindeyiz ve Kalem suresinin ilk bölümlerinin tefsirini arz etmiştik. 34. ayetten 41. ayete kadarki bölüme gelmiştik. Rabbimiz bu ayetlerde şöyle buyurmaktadır. İnne lil muttakine inde rabbihim cennatin naim. Efenec'alul muslimine kel mucrimin. Ma lekum keyfe tahkumun. Em lekum kitabun fihi tedrusun. İnne lekum fihi lema tehayyerun. İlâ ahir devam ediyor. Mealen Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. 34. ayetten 41. ayete kadarki bölümde. Muhakkak takva sahipleri için Rableri katında nimet cennetleri vardır. Müslümanları mücrimler gibi karar kılar mıyız? Ne oluyor size? Nasıl hüküm veriyorsunuz? Yoksa bir kitabınız var da ondan ders mi görüyorsunuz? Onda seçtiğiniz şeyler mutlaka sizin olacaktır diye mi yazılı? Yoksa hükmettiğiniz şeyler sizindir diye kıyamet gününe kadar ulaşacak olan yeminleriniz mi var üzerimizde? Sor onlara. Onların hangisi buna kefil olacak? Yoksa onların ortakları mı var? Eğer doğru söylüyorlarsa ortaklarını getirsinler. Evet muhterem kardeşlerim, bu ayetlerin tercümesi de bu şekilde. Sıra geldi tefsir kısmına ve inşallah ayetlerin üzerinde kısaca durmaya çalışacağız. 34. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Muhakkak takva sahipleri için Rableri katında nimet cennetleri vardır.
Rabbimiz Kalem suresinin baş kısmında buraya kadarki bölümünde Allah'a isyan eden, peygambere isyan eden, Kur'an'ı reddeden ve onlara düşman olan kişilerin özelliklerinden bahsetmişti. Peygamberimize düşmanlık yapan, Kur'an'a düşmanlık yapan, Peygamberimizi yalanlayan kişilerin vasıflarını açıklamıştı. Ve bunlara örnek olarak da bahçe sahiplerini zikretmişti Rabbimiz. Bahçe sahipleri de Allah'ın emrine karşı gelmişlerdi. Allah'ın emrine tuğyan etmişlerdi. Ve onların bu dünyada nasıl bir azaba duçar olduğunu Rabbimiz bize haber vermişti. Onların hikayeleri, onların öyküleri bittikten sonra Rabbimiz işte bu ayette de muttakilerden bahsetmektedir. Muttakiler yani tam tuğyan edenlerin, tağutluk yapanların, Allah'a, peygambere, Kur'an'a isyan edenlerin karşısında yer alan kişilerdir. Muttakiler Allah'tan korkan kişilerdir. Muttakiler peygambere itaat eden, iman eden, onu tasdik eden kişilerdir. Muttakiler peygamberin emirlerini, sünnetlerini, hadislerini harfiyen yerine getiren kişilerdir. Muttakiler Kur'an'a baştan sona iman eden, tasdik eden kişilerdir. Ve tuğyan eden, tağutluk yapan kişilerin karşısında yer almaktadırlar. Rabbimiz işte muttakilerden bahsederek, onların özelliklerinden bahsederek iki sınıfın karşı karşıya olduğunu bize haber vermektedir. Ardından da Rabbimiz muttakiler için cenneti hazırladığını, muttakileri cennete koyacağını haber vermektedir. Elbette tuğyan eden ve tağut olan kişiler için cehennem vardı, azap vardı. Ancak muttakiler için cennet var, nimet var, saadet var ve mutluluk bulunmaktadır. Rabbimiz 35 ve 36. ayetlerde şöyle buyurmaktadır. Müslümanları mücrimler gibi karar kılar mıyız? Ne oluyor size? Nasıl hüküm veriyorsunuz? Evet, Rabbimiz tuğyan edenlerden, isyan edenlerden söz etmişti. Bu ayetlerde de muttakilerden, Müslümanlardan ve müminlerden söz ediyor ve buyuruyor ki, biz Müslümanları mücrimler gibi karar kılar mıyız? Biz Müslümanları Allah'a, peygambere, Kur'an'a karşı gelenler gibi karar kılar mıyız?
Bu adalete sığar mı? Bu hakka, hukuka sığar mı şeklinde uyarıda bulunmaktadır. Çünkü müşriklerin bir kısmı şöyle inanıyorlardı. Ahiret yoktur, ahirete inanmıyoruz. Varsa da, ahiret olacaksa da Allah bize orada da lütufta bulunacak. Orada da nimet verecek ve bizi rızıklandıracak şeklinde inanıyorlardı. Rabbimiz bunun yanlış olduğunu, bunun doğru olmadığını buyuruyor ve Müslüman kişilerle, muttaki kişilerle, Allah'a, peygambere, Kur'an'a iman eden kişilerle mücrimlerin, günahkarların, isyankarların, tağutların, tuğyan edenlerin aynı kademede, aynı safta olmayacaklarını, aynı mekanda olmayacaklarını açıklamaktadır. Dolayısıyla şöyle anlaşılmaktadır. Müslümanlar, müminler, muttakiler cennete gideceklerdir. Allah'ın rızasını kazanacaklardır. Saadet ehli olacaklardır. Ancak tağutlar, tuğyan edenler, isyankarlar, mucrimler, suçlular cehenneme gideceklerdir. Ateşin içerisine gireceklerdir. Nitekim akli olarak düşündüğümüz zaman da bunun böyle olduğu anlaşılmaktadır. Bir okul farz edelim, okulun içerisinde yüzlerce öğrenci bulunmaktadır. Hangi öğrenci derslerine güzel çalışırsa, disiplin kurallarına uyarsa, derslerinde başarılı olursa, imtihanlara girerse ve güzel notlar alırsa sonunda diplomayı alacaktır ve güzel bir iş sahibi olacaktır. Bu şekilde hayatını mutlu bir şekilde geçirecektir. Ancak derslerine girmeyen, derslerinde başarılı olmayan, derslerine çalışmayan, hatta disiplin kurallarını çiğneyen bir öğrenci ise okulda başarılı olamayacaktır, diplomasını alamayacaktır. Okul müdürü onu gerekirse okuldan da uzaklaştıracaktır. Dolayısıyla hayatta başarılı olamayacaktır. Veya bir fabrika düşünelim. Fabrika sahibinin yüzlerce işçisi bulunmaktadır. Kim o fabrikaya düzenli bir şekilde gelirse, düzenli bir şekilde çalışırsa, fabrikanın kurallarına uyarsa ay sonunda maaşını alacaktır ve ailesiyle güzel bir şekilde yiyecektir, içecektir. Ancak fabrikanın içerisindeki işçilerden bir kısmı fabrikanın kurallarına uymazlarsa, zamanında gelmezlerse, zamanında gitmezlerse, çalışmazlarsa, bir şey üretmezlerse fabrikanın sahibi bunlara maaş vermeyecektir, maaşlarından kesecektir. Hatta fabrikaya gelmeyen kişilerin tamamen ilişkilerini kesecektir. Dolayısıyla hiçbir şekilde maaş ve para vermeyecektir. İşte muhterem kardeşlerim, bu akli delillerden de anlaşılacağı gibi Allahu Teala adillerin adilidir. En güzel şekilde hüküm verir. Kim bu dünyada Allah'ın emirlerine göre yaşarsa, iman ederse, ahlaklı olursa, takvalı olursa Allahu Teala ahirette onu cennetine koyacaktır. Ve o saadet ehlinden olacaktır. Ama kim de bu dünyada isyan ederse, tuğyan ederse, Allah'a, peygambere, Kur'an'a karşı gelirse o da suçlu olacaktır, günahkar olacaktır, tağut olacaktır. Ve bunun da gideceği yer cehennemdir, ateşin içerisidir. 37. ayete geldik. 37. ayette Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Yoksa bir kitabınız var da ondan ders mi görüyorsunuz? Yani Müslümanlar ve mücrimler eşit olacak diye ilahi kitapta bir yazı mı var? Ondan mı okuyorsunuz? Ondan mı öğreniyorsunuz? Müslümanlarla mücrimler ikisi de birlikte cennete gidecek diye, mücrimler de onlarla birlikte olacak diye ilahi kitapta bir yazı mı gördünüz? İlahi kitapta böyle bir vaat mi gördünüz de ondan okuyorsunuz ve böyle söylüyorsunuz? Kesinlikle böyle bir şey yoktur şeklinde buyurmaktadır. 38. ayette ise onda seçtiğiniz şeyler mutlaka sizin olacaktır diye mi yazılıdır? Yani biz bir ilahi kitap gönderdik de o kitabın içerisinde siz istediğiniz gibi inanabilirsiniz, istediğiniz gibi yaşayabilirsiniz ve istediğiniz gibi davranabilirsiniz diye bir şey mi söyledik? Bundan dolayı siz bu ifadelere dayanarak cennete gideceğinizi mi iddia ediyorsunuz? Kesinlikle bu da doğru değildir. Çünkü ilahi kitapların hiçbirisinde istediğiniz gibi yaşayabilirsiniz, istediğiniz gibi inanabilirsiniz, sonunda da cennete gideceksiniz diye bir ifade bulunmamaktadır. 39. ayette Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Yoksa hükmettiğiniz şeyler sizindir diye kıyamet gününe kadar ulaşacak olan yeminleriniz mi var üzerimizde? Yani ey müşrikler, ey kafirler, biz sizinle bir anlaşma mı yaptık? Bir sözleşme mi yaptık? Ve şöyle mi dedik? Siz neye hükmederseniz hükmedin, o şekilde hükmünüz kabul edilecektir. Ve o şekilde yaşayabilirsiniz, o şekilde hareket edebilirsiniz diye böyle bir anlaşma mı yaptık? Böyle bir sözleşme mi yaptık? Siz nasıl hüküm veriyorsunuz?
Siz nasıl Müslümanlarla mücrimlerin aynı olacağını düşünüyorsunuz? Siz nasıl muttakilerle tuğyan edenlerin birlikte cennete gideceğine inanıyorsunuz? Ardından Rabbimiz 40. ayette sor onlara, onların hangisi buna kefil olacak diye buyurmaktadır. Yani ey peygamber, müşriklere sor, kafirlere sor, bu söylediğimiz şeylere kim kefil olacak? Bu sorduğumuz soruların karşılığına geçip de, karşısına geçip de kim evet diyebilecek? Kim buna kefil olabilecek? Şeklinde Rabbimiz buyurmaktadır. 41. ayet-i kerimeye geldik ve Rabbimiz şöyle buyuruyor. Yoksa onların ortakları mı var? Eğer doğru söylüyorlarsa ortaklarını getirsinler. Yani mücrimlerle Müslümanlar aynı olacaklardır diyen kişilerin ortakları mı var, ilahları mı var? İlahlarını çağırsınlar bakalım. Ki ilahları yok. Allah'tan başka bir ilah yok. Allah'tan başka bir Rab yok. Allah'tan başka bir Tanrı yok. Onların ilah olarak addettikleri varlıklar taşlardan, putlardan, tahtalardan başka bir şey değil. Sadece onlar o putları, o tahtaları, o taşları ilah olarak isimlendiriyorlar. Hakikatte onların ilahlıkları ve Rablikleri bulunmamaktadır. Dolayısıyla ilahlarını çağıracak bir pozisyonları da bulunmamaktadır. İlahlarını çağırıp da onların istedikleri gibi yaşayabileceklerine dair bir söz durumu da söz konusu değildir. Dolayısıyla mücrimlerin, tuğyan edenlerin, tağutluk edenlerin yapmış oldukları ve söylemiş oldukları her şeyin anlamsız olduğu bu şekilde ortaya çıkmaktadır. Rabbimiz Müslümanları mücrimler gibi karar kılar mıyız diye sormaktadır ve şöyle anlaşılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'e göre ödül ve ceza adalet sistemi üzerine olacaktır. Kim iyi bir insan olursa, iyi bir mümin, iyi bir Müslüman olursa cennete gidecektir, saadet ehli olacaktır. Ancak kim suçlu olursa, mücrim olursa, tağut olursa, tuğyan ederse o da hak ettiği ceza ile karşılaşacaktır, ateşin içerisine girecektir. Bu bakımdan Kur'an'a göre ödül ve ceza adalet üzeredir. Rabbimiz biz Müslümanları mücrimler gibi karar kılar mıyız diye sormaktadır.
Buradaki soru insanın vicdanına ve fıtratına yönelik bir sorudur. İnsanın vicdanına ve fıtratına sorulmaktadır. Yani insan kendi özbenliğine sorsa, kendi kendine sorsa, iyi bir insan ve kötü bir insan aynı derecede olur mu? Aynı makamda olur mu? İyi bir insanın elde edeceği sonuç ile kötü bir insanın elde edeceği sonuç aynı olabilir mi? İnsan kendi vicdanına ve fıtratına sorduğu zaman bunun aynı olmayacağını kabul eder, aynı olmayacağını ifade eder. İşte Rabbimiz insanların vicdanına ve fıtratına soru sormaktadır. Rabbimiz ne oluyor size, nasıl hüküm veriyorsunuz diye buyurmaktadır. Ve şöyle anlaşılmaktadır. Allahu Teala nasıl isterseniz o şekilde hüküm verebilirsiniz, nasıl isterseniz o şekilde kanun koyabilirsiniz diye bir emirde bulunmamıştır. Tam tersine insanlar, her insan verdiği hüküm konusunda sorumludur. Her kanun konusunda sorumludur. İnandığı her inanç konusunda sorguya çekilecektir, hesaba çekilecektir. Çünkü insanlar başıboş bırakılmamışlardır. Çünkü insanlar istedikleri gibi hüküm verebilirler, istedikleri gibi kanun koyabilirler ve istedikleri gibi yaşayabilirler diye başıboş bırakılmamışlardır. Bir inanç sistemi dört esas üzere kurulmalıdır. Dört esas üzere olmak zorundadır. Birincisi, ilahi kitaba sahip olunmalıdır. Yani Allah tarafından gelen bir kitaba sahip olmak zorundadır inanç sistemi. Neden? Çünkü Rabbimiz yoksa bir kitabınız var da ondan ders mi görüyorsunuz diye sormaktadır. Buradaki kitap ilahi kitaptır. Ve ilahi kitapların içerisinde tahrif olmadan, bozulmadan kalan tek kitap ise Kur'an-ı Kerim'dir. Dolayısıyla bütün inançlarımız, bütün amellerimiz ve davranışlarımız Kur'an'a göre olmak zorundadır. İkinci olarak ise akla dayanmalıdır her inancımız. Aklımıza dayanmak zorundadır. Çünkü Rabbimiz nasıl hüküm veriyorsunuz diye sormaktadır ve adeta insanın aklına işaret etmektedir. Zaten Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette Rabbimiz akletmemiz gerektiğini, aklımızı kullanmamız gerektiğini ifade etmekte ve buyurmaktadır.
Üçüncüsü ise bir inanç sistemi anlaşma üzerine olmalıdır. Yani Allah tarafından gelen, peygamber tarafından gelen, Kur'an tarafından gelen bir anlaşma üzerine olmak zorundadır inanç sistemi. Neden? Çünkü Rabbimiz yeminleriniz mi var üzerimizde diye sormaktadır. Yani bir anlaşmanız mı var bizimle? Bir yemininiz mi var bizimle? Karşılıklı biz bir anlaşma mı yaptık diye sormaktadır. Buradan hareketle inancımızın, inançlarımızın bir anlaşma üzere olması gerektiği anlaşılmaktadır. Dördüncü olarak ise şahit olmalıdır. İnancımızı bir şahidin desteklemesi gerekmektedir. Çünkü Rabbimiz şöyle buyuruyor. Yoksa onların ortakları mı var? Eğer doğru söylüyorlarsa ortaklarını getirsinler. Yani bir insan bir inancı, bir ideolojiyi söylediği zaman o inancın destekleyicisi gerçek anlamda bir şahit olması gerekmektedir. Elbette ki bu şahitler, bahsedilen şahitler, bahsettiğimiz şahit kesinlikle peygamberlerdir, peygamberimizdir. Onların söylediği, onların desteklediği bir inanç olmak zorundadır. Peygamberlerin ve peygamberimizin desteklemediği, şahit olmadığı bir inanç ise İslam'ın dışındadır. Dolayısıyla müşrikliktir, dolayısıyla putperestliktir, dolayısıyla batıldır. Bu bakımdan inançlarımızı bir şahide dayandırmak zorundayız. Rabbimiz onda seçtiğiniz şeyler mutlaka sizin olacaktır diye mi yazılı diye sormaktadır. Yani size benim katımdan bir kitap geldi de istediğiniz gibi yaşayabilirsiniz, istediğiniz şeyi söyleyebilirsiniz, istediğiniz gibi inanabilirsiniz diye bir yazı mı var, bir haber mi var? Hayır, kesinlikle böyle değil. Çünkü hiçbir ilahi kitapta istediğiniz gibi inanabilirsiniz, istediğiniz gibi yaşayabilirsiniz, sonunda da cennete gideceksiniz diye bir ifade bulunmamaktadır. Evet muhterem kardeşlerim, böylelikle bu bölümün de sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum.